Merhabalar. Bugün size kendi vatanında bile pek tanınmayan ve hatta ve hatta dünyanın en gizli adamı olan Şeref Acakertenkele'yi anlatacağız. İyi seyirler. Şeref Acakertenkele 1900'ün 1-21 Aralık'ı gecesi Yeni Stipper adıyla dünyaya gelmiştir. Kendisinin ailesi köylüdür ve sanayi devrimi yüzünden seyre göç etmişlerdir. Aynı zamanda kendisinin büyük babası Kırım Savaşı'nda şehit düşmüştür. Kendisi ufak yaştan itibaren gizli şeyler yapmaya ve gizli gizli 31 çekmeye bayılır. Ve bu yüzden gizlilik konusunda ders alır. Aynı zamanda kendisi ne sağcı ne de solcudur. Bunun üzerine 1916'da daha 16 yaşında bir piçken sağ sol yok bam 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 yazmıştır. Ve eser daha sonra Kenan Evren gibi darbecilerin 1980'deki ana eğitim kitabı olacak. Kendisi 1909'da daha 9 yaşında bir piçken azerlik eğitimi almış, Çin, Fransa, Osmanlı, Almanya benzeri birçok ülkeyi ve yeri gezmiştir. Aralarından en çok sevdiği sorulduğunda ise İsviçre iyi ya, dağlık alan, Kürtler gelsin orada dassaklarını sürsün demiştir. Kendisi aynı zamanda bazı kaynaklarda eser olduğu geçer. Ama bunu 1918'de Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda yazdığı Uçan Kuşu bile sikerimle yalanlamıştır. Kendisi 1919'da Türkiye Ulusal Hareketi'ni göstermek için Samsun'a gitmiştir. Ve burada ilk olarak gördüğü kişi Utkan Atatürk. İkili direkt kaynaşmış ve hem Utkan Atatürk'ün Fevzi Çakmak'ın sayesinde Atatürk'ü görmüş. Atatürk ise onun direkt İngiliz mason bir piç olduğunu anlamış ve tam askerleri vur emri verecekken Şeref Acakertenkele U dönüşü yapıp Türkiye Ulusal Hareketi'nin orta tasarımına katılmış. Ama buradayken orospu evlatlığına devam edip İngiliz tarafından Türklere, Türk tarafından ise İngilizlere bilgi sızdırmıştır. İlk Batı cephesinde, ardından ise Doğu cephesinde Utkan Atatürk'ün olaylarını kaleme yazdı ve sadece bir yazılı baskısı olan Atatürk'ün babalıkları ve Efe İksir'in yaramazlıkları yazar. Ama Atatürk eser hakkında maalesef ki çok İngilizce kelam içeriyordu. Türk halkı anlamaz diyerek tek bir baskı çıkardı ve bu baskının Şeref Acakertenkele kalmasını buyurdu. Kurtuluş Savaşı'nın bitmesiyle Johnny Stipper adını değiştirip Şeref Acakertenkele yaptı. 1927'de ülkeden ayrılıp Suriye'ye, 1931'de ise Suriye'den ayrılıp Çin'e, Çin'den ise 1934'te ayrılıp Sovyetlere gitti ve her anını günlüklerle kayıt aldı. Ama kayıtlar hala Türk Silahlı Kuvvetleri arşivinde saklanır ve 2045'e kadar yayınlanmayacağı açıklandı. Şeref Acakertenkele Sovyetlerde 1934'ten 1945'e kadar kaldı. Bu uzun süre ise orada bir orospu sevdim, bana vermediler, gençliğimi bıraktım sikvarda demiştir. Ve ayrıca kendisi orada Almanya'nın işgal ettiği topraklarda da casusluk yapıp gözlemlemiştir. 1945'te savaşın bitmesiyle İsviçre'ye emekliliğine gidip yazdıklarını Beni Üzen Hüzünlü Kızıl Orospular ve Garp'taki Sark Cephesi, Zıt Erenköy kitaplarında yer verip anlatmıştır. Kendisi neokemalizm hakkında yanlış anlaşılıyor. Normalde en orta olmalı gerekirken solun ortusu yapıyor. Bülent kalbimi kırıyor diye yazmıştır.
Kendisi aynı zamanda Utkan Atatürk'ün iptal ettirdiği eseri hakkında şöyle demiştir. Vallahi o zamanlar yarrak pipi bok organizasyonu vardı. Bir İngiliz olarak o eserin basılması demek Kürtlerin başarısız olma ihtimali demekti. Hem agnostik özgürlük sistemi olur amına kodum yarattıkları demiştir. Kendisi 1989'da sol dasından çıkan Türk kanseri nedeniyle ölmüştür. Kendisi evlenmiş ama Rus şarkıcı Alexander Tüskallander onun hakkında bu adam benim babam şarkısını yazmıştır. Kendisi birçok bilinmeyen eseri vardır. Örneğin Benim Hüzünlü Orospularım, Sikildiği Meslekler, Utkan Atatürk, Türkiye'nin Değer Dası, Götlevizm, Denek Orospu Evladıyım gibi. Kendisinin nası ise ilk baş İspanya'ya, ardından Fransa'ya, ardından ise İngiltere'ye gitmiştir. Bazı kişiler naaşına tecavüz edildiğini söylemiş ama kanıt bulunmamıştır. Kendisinin cenazesine Utkan Atatürk katılmış ve onun hakkında çöktenek adamdı. Mekanı inşallah pavyon olur. Vallahi hep neydi demişti. Şeref Acakertenkele 1990'da mezarında sol dasa çalınmış ve bu Einstein'ın beyninden sonraki en büyük ikinci çalınma vakası olarak kayıtlara geçmiştir. Kendisi hem ideolog hem ajan hem de bir mareşaldi. Kendi vatanında pek tanınmaz ve Nasım'da okutulan ünlü şiir ise pek yaygın değildir. O şiir ise şudur. Vatan dediğin nedir ki? Vatan dasağının, ayağının, götünün, sikinin, gözünün, ağzının, amının, memenin, basının, kolunun ve diğer bütün el göt basının keyfin olan yerdir. Kısadan ise senin sik keyfindir. Okumuştur. Şeref Acakertenkele maalesef ki günümüzde pek bilinmez. İşte bir videomuz da sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.